Merhaba yengeç burçları. Şimdi yengeçlerin dokuz on, on beş Ocak e, haftalık burç e, olarak yorumlayacağız. E, daha sonra da tarot için üç tane kart seçeceğim. Bu Merkür Retrosu'ndan kaynaklı artık konuşmaları bile etkiliyor yani o derece. Evet, e, yengeç burçları önceliklerini fark edecek. Kendiyle alakalı e, kendini öncelik olarak kabul edecek. Yani fikirler arasında e, gelgit yaptığında e, ilişkilerinin kendinden o kadar önemli olmadığını fark edecek. E, eski alışkanlıklarından kurtulabilir. Eski bağımlılıklarından da kurtulabilir sevgiyle alakalı. E, kendini güvende hissetmekle ilgili kopamadığı e, kişiler ya da eşyalar varsa e, onlarla ilgili fikirleri, e, bakış açıları değişecek. Yengeçler zaten bildiğiniz gibi bir hayli hassas ve kırılgan da oluyorlar aynı zamanda. E, bunun nedenini de merak ediyorlar. Belki hani çevresel faktörler, yetiştiği aile e, bunları etkilemiş de olabilir. Kendi bedensel e, ve zihin sağlığıyla ilgili e, bazı e, yorucu zamanlar geçirdiği için bu konuyla ilgili e, kendini geri çekme planı da yapabilir ya da kendini daha güçlü hissedip kendini eğer zihnen e, yaralandığı yeri tespit edebilirse e, daha güçlü de geri dönebilir. Düşmanlarına karşı kendini daha da e, güçlü hissedip e, ona göre e, kendini ayarlayabilir. Yani güçlü, kuvvetli gösterebilir kendisini e, karşıdaki kişilere. E, güvence de arıyor aynı zamanda. E, iş hayatında olsun, seçimlerinde olsun e, ya da işte sürdürmek istemediği bir ilişkisi varsa onunla ilgili de bir karar alabilir. Tabii bu Mars Retrosu'nun geçmesini beklemesini tavsiye ederim. Ee, bazı düşmanlıklar da e, var etrafınızda. Çünkü haksızlığa uğradığınız konuları da e, düşünüyorsunuz yalnız kaldığınız zamanlar. Buna göre de bir e, yeni kararlar alabilir, ona göre de hareket edebilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, on iki Ocak'ta Mars Retrosu bitiyor. Kendinizi daha zinde hissedeceğinizi e, söyleyebilirim. Tek başına kalmanın rahatlığını e, da hissedeceksiniz tabii ki. Bazı anlaşmazlıkları da fark edeceksiniz partnerinizle alakalı. Belki onunla ilgili önemli kararlar da alabilirsiniz. Buna, bununla beraber beklemediğiniz bazı duygusal gelişmeleriniz de olabilir. Ama güzel açılar var. Tabii ki öncelikle kendi kararlarınızı, kendinizle ilgili kararları verip daha sonra da önemli kararlarınızı almanızı öneririm. Bu şekilde e, eski sizi alıkoyan hayatınızdaki e, adımlarınıza engel olan e, eşya olsun, kişiler olsun, bunlara set çekip yolunuza devam edebilirsiniz bu şekilde. E, temponuz da artacak. Bazı insanların e, suistimallerine karşı da e, kendi gardınızı da alacaksınız diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Güzel gelişmeleriniz var. E, sizi bu hafta önemli kararlar bekliyor. Ona göre e, dikkatli kararlar verin. Önceliği de kendinize olsun. Evet, geldik tarotunuza. Evet, yengeçler için üç tane kart çekiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdilik bir yolculuk yapmayı düşünüyorsunuz. Böyle eski her şeyi geride bırakıp bir yerlere gitmeyi düşünüyorsunuz. İkinci kartımız buydu. Aslında inziva gibi böyle kısa dönemli bir çekilişte olabilir, olumlu sayılabilir bu durum. Daha sonrası da güzel günler gelsin. <laughs> Arkadaşlarınızla güzel bir eğlence, bir toplantı, kız kıza güzel dakikalarda geçirebilirsiniz, eğlenceli dakikalarda geçirebilirsiniz. Yani bir yere gidiyorsunuz, güzel gelişmeler var ve parayla da ilgili olabilir bu, işle de ilgili olabilir, aşkla da ilgili olabilir.